Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kulüp kuracağız. Kulübümüzü göstereceğiz. Kurduk kulübü. Şimdi göstereceğiz size. İlk önce Dynamike'ı 21 rütbe yapacağım. Ya da yapmazsam da olur. Size hemen kulübü göstereceğim. Herkes gelebilir. Kupa sınırını ilk tutmayacağız. Yani 0 kupadan itibaren. Sonra 10.000'e çıkaracağız. 20.000 belki de. Evet. Tamam, bu maçtan sonra kulübümüzü göstereceğiz. Adını, kodunu. Arkadaşlar turnuvalarımız olacak. Yani ilk başta belki şey olmayacak ama başkan yardımcılığı, kıdemli üye falan vereceğiz. İsteyenleri arkadaş da ekleriz. Mini game oynayacağız falan. Neyse ben hemen kulübü göstereyim size o zaman. Kostüm puanlamaları özellikle olacak. Heh. Bu oldu. Şöyle sana abicim. Tamam. Sen de şöyle öl. Nice. Evet. Şu maç bitsin. Kulübü Betül kurdu. Ben kurmadım. Tamam arkadaşlar öldü. Göstereyim kulübü o zaman hemen. Arkadaşlar. Evet. Katılıyoruz.
Ve başkanlığı şöyle.
Evet, başkan ben olacağım arkadaşlar kulüpte.
Hemen böyle yükselteyim.
Tamam. Arkadaşlar kulübümüzün adı Eğlence Kardeş. Evet, sığmadığım için öbürleri böyle yaptık. Kulüp kodu da Kulüp etiketi UUGJY8YC.
Açıklamamız zaten var.
Katılım sadece davetli ve aile dostu. Gelmek isteyen herkes gelebilir arkadaşlar.
Açıklama Eğlence Kardeşler YT. Abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, sonradan değiştireceğiz zaten bu açıklamayı falan. Hepinize görüşürüz. Hoşça kalın.